Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese merhabalar. Aklındaki kişinin aklında mısın? Neler düşünüyor senin hakkında? Hadi bakalım, niyet ettim tüm abonelerim için kartlarımı çekmeye. Bakalım ne diyecek kartlar bize. Wow. Şöyle söyleyeyim arkadaşım. Bu kişi şu an size gelmek istiyor, dönmek istiyor. Kıskançlık çok ön planda. Bir şeyleri başlatma enerjisi çok yoğun. Ama nasıl başlatacağını bilmiyor diyebilirim. Öncelikle dörtlü vadeler çok yakın veriyor arkadaşlar. Dörtlü vadelerde bir kutlama yapacaksınız. Ve şu an bir hayal kırıklığı, kafa karışıklığı çok yoğun. Özellikle aranızda kilometre mesafesi olan şehir, ülke ya da kilometre mesafesi olan arkadaşlar için kesinlikle kesinlikle bir dönüş var. Ve bu kesinlikle dörtlü vadeleri çok yakın verdi. Bir de arkadaşım bu kişi artık sanki böyle biraz aklı başına gelmiş olabilir. Burada diyor ki hayatımı hep başkaları yönetti, hep başkaları beni idare etti ve ben artık kendi yönümü buldum, kendi yolumu buldum, kendi ışığımı buldum. Yani bunun kısaca demek istediğim olay bu. Ben hayatımın direksiyonuna geçtim ve yan koltuğa da seni atmaya geliyorum dedi. Hadi bakalım şifa olsun, aldı kabul ettik.